Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Hoca. Bugünkü videomuzda sayısal mantıktan soru çözümü yapacağız. Şimdi K P S S'de karşımıza bu sayısal mantıktan iki tane soru gelecek arkadaşlar. Birisi şekil yeteneğinden, bir diğeri de sayısal mantık dediğimiz, yani e, sayısal mantıktan kastımız aslında çıkan sorularda şöyle baktığımızda her yerden soru gelebilir arkadaşlar. Yani mat bire tam anlamıyla hakim olacağız. Özel tanımlı sorular olabilir. Mesela burada bir ve üçte olduğu gibi özel tanımlı sorular gelebilir. Problemleri kullandırdıkları tarzda bir sayısal mantık sorusu gelebilir. Bunun dışında ardışık sayıları kullandıkları bir sayısal mantık gelebilir. Ayrıyeten özel tanımlı, yani dediğimiz işlemler tarife uyduran bir işlemle sayısal mantık yapabilirler. Bunun dışında her konudan karşımıza çıkabilir kısacası. Sayısal mantığın herhangi bir konusu yok arkadaşlar. Ne soruyorsa ona uyarak işlemi değerlendirir, çözeriz. Hemen şöyle birinci soruyla devam edelim, başlayalım. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız bir videoya beğeni atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sayısal bir iki diye şeklinde götüreceğiz. Videoda, daha doğrusu kanalımızda talep ettiğiniz videoların çekimlerini de değerlendirip yapacağım arkadaşlar. Hemen dilerseniz şöyle birinci soruyla başlayalım. bir ile üçü bağlamışlar zaten. Diyor ki A en çok üç basamaklı pozitif bir tam sayı. T A demiş. A sayısının basamağındaki rakamlar toplamı ifade edilmiş. C'de de A sayısının basamağındaki rakamlar çarpımı. Örnekte de toplam ifadesi verdiğinde kırk beş ifadesini görüyoruz. Toplamış dokuz yazmışlar. Yani rakam topla diyor T'de. C'de de çarp diyor. dört kere üç on iki. Burada bir tane olunca da çarpım Ç şeklinde vermiş. Hemen birinci soruda diyor ki toplamları, yani dokuz üç daha on iki bölü üç kere bir üç. on iki bölü üçten dörde ulaşıyoruz. Birinci soru böyleydi. İkinci soruda toplamları altı ile üçü topla diyor. Yani dokuz artı yedi kere iki on dört eşittir yirmi üç cevabına ulaştık. Ceyhan şıkkında. Gördüğünüz gibi basit de gelebilir. Zor da. Aynı zamanda bu sayısal mantık soruları diziler tarzında da gelebilir. Örüntü tarzında da gelebilir arkadaşlar. Ne diyor? Çarpımları A demiş on altı yapan en büyük üç basamaklı sayı için T A kaçtır? Şimdi üç basamak diyordu zaten biraz önce en fazla. Şimdi on altı yapan, mesela ben dokuzla başlasam dokuzla bir şey çarparak on altı bulamam. Ama sekizle devam edersem, büyük istiyor ya üç basamaklı. sekiz, iki, bir kullanırsam sekiz kere iki on altı, bir ile çarp on altı. Sayımız sekiz yüz yirmi bir olabilir. Bu sekiz yüz yirmi biri toplamını istiyor. sekiz, iki daha on bir daha on bir diyebilirim sevgili arkadaşlar. Gelelim dördüncü ve beşinci sorulara. Burada herhangi bir abaküs vermiş bakın. dört çubuktan oluşan şekildeki abaküste bir, iki, üç, dört numaralı çubuklar dört basamaklı bir doğal sayı sırasıyla birler, onlar, yüzler ve binler basamağını göstermektedir. Toplam sekiz boncuk çubukla takılı doğal sayılar elde edilmektedir demiş. Örneğin diyor şekildeki abaküste ifade edilen doğal sayı iki bin üç yüz on ikiymiş. Yani iki, üç, bir şu şekilde değerlendirmişler. Biz de o zaman hemen sorumuza bakalım. Ne diyor dördüncü sorumuz? Şekildeki üçüncü çubuktaki boncuklardan bir tanesi dördüncü çubuğa takılmasıyla. Şimdi üçtekinin bir tanesini dörde takıyorlarmış. Buradan bir tanesini alıyoruz, şuraya takıyoruz. O zaman ne oldu sayımız? Arkadaşlar şurada yazalım. üç. Bakın buradan aldık, buraya taktık. üç bin iki yüz. Buralara ellemedik. on iki oldu. Daha sonra ne diyor açıklamamız? Bakalım üç bin iki yüz on ikiden. A sayısı deniyormuş buna. İkinci çubuktaki boncuğun birinci çubuğa takılmasıyla oluşan sayıya B. Yine başa döndük. Böyle ham halinde, düz halinde, yani şu sayıyı elde ettiğimiz hali değil. Ne diyordu? İkinci çubuktaki boncuğun birinci çubuğa takılması. İkinci çubuktaki boncuk birinciye takıldığı zaman şuradan alıp buraya takın diyor. Buralara dokunmamış. iki bin üç yüz. Burada sıfır kaldı. Buraya taktığımızda üç yapmış oldu. iki bin üç yüz üç değerine ulaştık. Buradan da A eksi B'yi soruyor. Sayımız iki bin üç yüz üçtü. Çıkaralım. Bir elde aldım buradan. on ikiden üç çıktı dokuz. Burada kaldı sıfır. İndirdik. Bir elde al. on ikiden üç çık. dokuz. Burada herhangi bir şey yok. dokuz yüz dokuz değerine ulaştık arkadaşlar. Geldik beşinci soruya. Bu abaküste aşağıdaki sayılardan hangisi elde edilemez ifadesi kullanmış. Şimdi üst tarafa baktığımızda ben şurada ifade edeyim tekrar. İki tane burada vardı. Soruyu tekrar tekrar çekip indirmeyelim. Daha rahat anlaşılsın. Burada da iki tane vardı. Şimdi şu sayıyı elde edebiliyor muyuz bakalım. Burada bir kalması için buradan bir boncuk almam lazım. Burada iki taneymiş. Buradan da bir tane almam lazım. Şimdi buradan bir, buradan bir aldık. Bunu nereye koymuş olabilirler? Şuraya, tamam. iki, üç desek. Ama dördü elde edemem. Demek ki edilemez diyordu. Adana diyorum. Şimdi şunlara bakalım bir de. Burada iki tanesi dursun. Burayı sıfıra indirmiş. Yani üç tane buradan almış. Buraya koymuş diyelim. bir, iki, üç. Buradan da ikisini almış buraya koymuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buna ulaşabiliyorum bakın. iki bin beş yüz on ifadesi var. Bir tane daha inceleyelim çünkü cevabı bulduk zaten. iki dokunulmamış. Eski haline dönün. beş diyor. Mesela buraya şuradaki iki taneyi alıp buraya yapıştırdığımızda bir, iki, üç, dört, beş olmuş olur. Burada bir tane kalır. Bu da elde edilebilir gibi. O zaman geçiyoruz soruyu anlaşıldıysa. altı yediye geldik. Burada da diyor ki bir açıklama vermiş. altı yediyi bununla beraber çözün diyor. Bakalım ne diyor? Aşağıdaki iki, iki kurala göre bir sayı dizisi oluşturulmaktadır. Bakın dizilerden gelmiş karşımıza. Diyor ki sayı dizisinin ilk terimi birler, birer pozitif tam sayı olacaktır.
İkinci terimden sonra gelen her terim kendisinden önceki terimin çarpımına eşittir. Mesela dizinin ilk terimi bir ve iki ise üçüncü terimi bir kere iki, yani şöyle ifade edilmiş. Bir ke-, şöyle geldiğimizde bununla bunu çarpıp buraya yazılmış, bununla bunu çarpıp buraya yazılmış şeklinde gitmiş. Bunu ifade ediyor. Gelelim altıya. Bu dizinin ilk terimi sırasıyla bir ve üç olduğuna göre altıncı terimi nedir? Kaç olur demiş. bir üç ile başlarsam üç kere bir üç, üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi çarpı dokuz ifade ederek gidebiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altıyı soruyordu. dokuz kere de altmış üç, altı elde dokuz kere iki on sekiz, altı daha yirmi dört, iki yüz kırk üç değerine ulaşmış olurum. yedinci soruda <clears throat> bir ve A'da başlamışlar. yedinci terim iki yüz elli altıymış. Olduğuna göre ilk dört terim toplamı kaçtır diyor. O zaman birinci ve ikinci terim elimdeyse bununla bunu çarpıp buraya yazacağım. Bununla bunu çarpıp buraya yazacağım A kare. Bununla bunu A küp. Bununla bunu A üzeri beş. Çarpmada üstleri topluyoruz. Bununla bunu çarpıp A üzeri sekiz. Kaça geldik? Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zaten bunu bize vermiş. A üzeri sekiz eşittir iki yüz elli altı. ikinin sekizinci kuvvetidir. Üstler eşitse tabanlar eşitten A'mız iki gelir. A'sı iki ise ilk dört terim toplamını soruyordu sanırım. İlk dört terim toplamı kaçtır diyor. bir artı iki artı yine iki artı ikinin karesi de dörttür. dört, altı, sekiz, dokuz cevabına ulaşmış oluruz. <coughs> Geldik diğer sorulara. sekiz ve onuncu soru bağlı bir soru. Şuradaki açıklamaları bir okuyalım önce. Bir balık halinde balıkların satışı açık arttırma şeklinde gerçekleşmektedir demiş. Katılımcıların yaptıkları artış miktarıyla ilgili şunlar bilinmektedir. Hamsi kilogramın açılış fiyatı bir. Yani hamsinin bir T L olduğunu, levreğin kilosunun açılış fiyatı iki T L'ymiş. Onu da not alalım şöyle. Diyor ki her katılımcı yaptığı, yaptığı ilk artış sıfır nokta iki T L. Sonra bir katılımcının yapacağı her artış yaptığı son artışın iki katı kadar. Güzel. Her katılımcı en az bir kez artış yapmalıymış. Şimdi sorumuzda ne diyor? Bakın problem tarzı gelmiş. Hamsinin kilosu altı, katılımcının katıldığı bir artırmada en az kaç? Şimdi altı katılımcıdan bahsediyorsa birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı herkes birer tane arttırsın diyelim o zaman. Çünkü altı katılımcı mecburen neydi burada? Herkes en az bir kez artış yapacaktı. O zaman sıfır nokta iki, sıfır nokta iki, sıfır nokta iki, sıfır nokta iki, sıfır nokta iki ve sıfır nokta iki artış yaptı her bir katılımcı. Bize hamsiden bahsediyordu. Hamsinin bir T L olduğunu biliyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sıfır ikiyi çarparsan altı kere iki on iki olur. Eldemizi buraya atarız. bir nokta iki de artıştan gelir. Topladığımızda iki nokta iki T L'ye alınmış olur.
Geldik dokuzuncu soruya. Diyor ki levrek balığının kilosu beş katılımcının. Şöyle yazalım yine bir, iki, üç, dört, beş katılımcıyı. Toplamda sekiz arttırması ile satış satılsaydı demiş. En çok kaç T L'ye satılmış olur? Şimdi en çok ifadesi varsa olabildiğince yüksek tutmaya çalışacağız en başta. Mesela burayı ben üç kez alayım. Burayı iki kez alayım. beş oldu. Birer de bunlara verelim. Mesela en az bir tane olması gerekiyordu. bir, iki, üç, beş de buradan sekiz oldu. Şimdi üç kez arttırış yaptığı zaman şurada sıfır nokta iki ile başlar. sıfır nokta dörde çıkar. sıfır nokta sekiz olur. Çünkü her bir katılımcı bir sonrakine iki katı kadar arttırıyordu. Sonra şu arkadaş sıfır nokta iki ile başlar, sıfır nokta dört ile bitirir. sıfır nokta iki, şu da sıfır nokta iki arttırır, şu da sıfır nokta iki arttırır. Şimdi biz levrekten bahsediyoruz. iki T L zaten levreğin fiyatı var. Şuraları toplayalım. Kaç tane ikimiz var? bir, iki, üç, dört, beş tane. beş tane sıfır nokta iki bir T L yapacaktır. Onu da yazdık. Şimdi bir, iki tane sıfır dördüm var. sıfır dört, sıfır dört, sıfır sekiz yapar. sıfır sekiz de bir nokta altı da oradan gelecektir. Toplayalım. iki, üç, bir daha dört, bir de altısı var orada. dört nokta altı maksimum yapabileceğimiz fiyat. Geldik onuncu soruya. onuncu soruda da hamsi balığının kilosu dört katılımcının diyor. bir, iki, üç, dört. Zaten başlangıçta bir T L'miz var. yedi arttırma yaparak en az. Bakın en çok da nasıl hareket ettim? Yüksek verdim değerleri, azaldım. Bu en azlarda da olabildiğince az vermeye çalışacağız. O zaman bir, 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 bir yapsak dört olur. yedi lazım. O zaman iki, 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 bir yapalım. iki, dört, altı, bir daha yedi olsun. Şu arkadaş sıfır iki, sıfır dört yapar. Bu da sıfır iki, sıfır dört yapar artışı. Bu da sıfır iki, sıfır dört yapar. Bu bir tane de sıfır iki artış olur. Bakalım ne çıkacak. bir, iki, üç, dört, sıfır sekiz getirdi. bir, iki, üç tane de bundan var. bir nokta iki T L getirdi. Bir de hamsinin birli T L'si var. bir nokta iki sıfır sekiz daha iki T L yapacaktır. bir T L'de başlangıç fiyatı var. Total üç T L olacaktır. Cevabımız Bursa diyoruz onuncu soruya. Gelelim on bir ve on üçü bağlamışlar yine, bakın özel tanımlı bir soru. Demiş ki pozitif. Buraları atlamayın bakın. Bunların faaliyeti vardır, önemlidir. Sayılarımız pozitifmiş.
Diyor ki kare içindeki x işlemi karesini aldık, iki katıyla çarptık, farkını aldık ve dört ekledik demiş. O zaman biz de aynı uygulamayı yapalım. birin karesi eksi iki çarpı bir artı dört artı ikiye uygula. ikinin karesi eksi iki çarpı iki artı yine dört. Aynı uygulamayı yapıyoruz. Şimdi burası bir eksi ikiden eksi bir, dört daha üç oldu. Artı iki kere iki dört, şu dört şunu götürdü. Yine ikinin karesi dört, dört üç daha yedi cevabına ulaştık. Yani Denizli diyoruz sevgili arkadaşlar. Gelelim on ikinci soruya. on ikinci soruda demiş ki buradaki x değeri on iki çıkıyorsa nedir diye sormuş. Hemen biz x'e aynı faaliyeti kullanalım. X kare eksi iki x artı dört eşittir on iki bulunmuş. on iki buraya alırsak x kare eksi iki x eksi sekiz olmuş olur. Ne ile neyin çarpımı sekiz yapar? dörde iki xx şeklinde yazarız. Çarpımları burayı toplamlara ortay verecek şekilde ikinci dereceden denklem şeklinde ayırıyoruz. Yani şuna eksiği verdim. Çarptım eksi sekiz, topladım eksi ikiyi veriyor. Karşılıklı sıfıra eşitlersek x'in birisi buradan sıfıra eşitle at karşıya dört, sıfıra eşitle at karşıya eksi iki değerine ulaşır. Biz zaten neydi tanımımızda bakın pozitifti. iki mi, eksi iki mi dört mü dersek zaten eksi iki şıklarda yok. Cevabımız dört pozitif olacağı için. Geldik son sorumuza, on üçüncü soruya. Diyor ki burada bir eşitsizlik sorusu yapılmış. Bunu sağlayan x değerleri nedir demiş. Hemen uygulamamıza geçelim. X kare eksi iki x içerideki sayının bakın karesini al, iki katını al, farkını al ve artı dört ekle diyordu. Sonunda artı iki x eksi yirmi var bölü. Bunun içinde dördün karesi eksi iki çarpı dört artı dört diyeceğiz. Küçüktür sıfır. Şimdi gerekli sadeleştirmeleri, düzenlemeleri yapalım. Şu şunu götürdü. X kare eksi on altı kaldı. Bölü on altıdan sekiz çıktık sekiz. dört ekledik on iki. Küçüktür sıfır. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yaparsam x kare eksi on altı oluyor. X kare eksi on altı küçüktür sıfır geliyor. Şunu karşıya atarsam x kare küçüktür on altı cevabına ulaştık. Bunu sağlayan değerler neler olabilir? dört olsaydı eşit olurdu. Bizim eşittirimiz yok, küçüktür bakın. Eksi üçten eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört değerini yine almaz. Bu değerler alabiliyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şıklarda var ama yedi demeyeceğiz. Çünkü bakın tanımı hatırlayın. Pozitif demişti. Bu yüzden burada uymayanları sileceğiz. Bunu, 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 bunu. üç değerimiz kalacak. Yani cevap Adana olacak sevgili arkadaşlar. Evet. Sayısal mantık tarzında sorular böyle oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi matematiğe hakim olduktan sonra, konulara hakim olduktan sonra karşımıza nasıl soru çıkarırsa çıkarsınlar. Gerek problem tarzında, gerekse diziler tarzında, gerek örüntü tarzında, gerekse özel tanımlı soru tarzında şu şekilde.
Ne gelirse gelsin. Bunlar sayısal mantık tarzında oluyor. Bu yüzden matematiğe ve işlem yeteneğine, problemlere hakim olacağız. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.